Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yengeç Burcu ve yükselen Yengeç Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar beş Aralık'taki dolunay ilgili açılım olacak. beş Aralık'taki dolunay kışın ilk dolunayı ve Yengeç Burcu senin bu dolunay on ikinci evde oluyor. Bak, dolunay enerji, tamamlama enerji ve on ikinci ev burada astrolojik sonun bir ev, tekrar burada bir tamamlama evi, bir döngü kapanıyor bazı Yengeç Burcu için gibi görünüyor. on ikinci evde e, dolunay nasıl bir etki olabilir burada? Bazı gizemleri, bazı sırlar ortaya çıkacak. Bilmediğiniz, duymadığınız şeyler ortaya çıkabilir. Uzaktan gelen bir haberler olabilir. on ikinci uzak bir diyarlar. Ve bir şey söyleyeyim. Dolunay enerjisi beş Aralık'tan üç gün önce, beş Aralık ve üç gün sonra ne demek? altı gün aktif olacak. Tekrar söylüyorum. Uzaktan bir haber gelebilir. Uzak diyarlarda bir haber. Mesela bir yerden yurt dışına gitmek istiyorsa gidip gitmeyeceğini netleşir. Ya da on ikinci ev gizli düşmanların varsa bunlar ortaya çıkar. Bu dolunay ne demek? İnsanları gerçek bir yüzünü görebilirsin. Bu insanlar sana düşman mı değil mi? Aslında düşmanlar varsa bu dolunayla görebilirsin. Ve on ikinci ev bazı sağlık sorunları da gösterebilir. Ee, böyle bir kronik sorunlar, ameliyatlar, böyle bir şeyle bununla ilgili bazı sonuçlar, sağlıkla ilgili sonuçlar alabilirsiniz. Ve ameliyat olup olmayacağım böyle şeyler netleşir. Evet, şimdi bakalım Yengeç Burcu bu dolunayın nasıl bir enerji geliyor sana? Bu astrolojik yorumlu, şimdi tarot yorumu bakalım. Dolunay e, Yengeç Burcu nasıl etkiliyor? Tarot kartı neler söyleyecek? Evet, burada görünüyor ki bak ermiş kartı. Biraz yalnızlıktan kurtuluyorsun. Bak, bir tamamlama enerji burada var. Ne demek? Yalnızlık dönemi sizin için sona eriyor yengeçler. Yalnızlık dönemi ne demek? Artık kendinize etrafında ördüğünüz bu, kendinize hapsettiniz bu yalnızlığı içinden çıkabilirsin. Bak. Ayrıca dediğim gibi buradan e, mesela uzun zaman bir sağlık sorunlar, kronik bir sorunlar yaşıyorsa bunu artık tedavi de bulabilirsin. Burada görünüyor ki bir aydınlatacaksınız. Çünkü bak bir şu an sanki bir karanlıktaydınız ve artık aydınlatıyorsunuz. Gerçeği görebileceksiniz bu dolunayla. Ve bir arayan bir şeyiniz varsa aradığınız şeyler bulacaksınız. Ve burada ben size öyle söyleyeyim, dolunayla özellikle birileri sana bir şey söylüyorsa bu söylediği şeyler doğru olabilir. Bak.
Evet, burada önemli bir haber alıyorsunuz arkadaşlar. Para, iş ilgili bir haber var. Ve bu da görünüyor ki biraz dolunay etki sizin biraz fiziksel olarak yorgunluk, ağrılar olabilir. O yorgunluk ve ağrılar çok fazla olabilir. Ve biriyle bir iletişim konuşuyorsunuz, bir şey konuşuyorsunuz. İmparator kartı. İmparator kartı burada bak tekrar güneş dönüyor. Bak dolunaydan sonra hayatınıza düzene girecek. Yeni bir düzen görünüyor. Bir tamamlama enerji. Mesela dört ay, dört yıl ya dört ay ya da dört yıl bir döngü kapanıyor sizin için olabilir. Ee, bu dolunayla. Ee, ve sanki bu dolunayla itibaren bir, bir şey değişimi gidiyorsunuz. Yaşam tarzı değişimine gidiyorsunuz. Besleme, aktivite, böyle bir değişimi. Sanki birazcık hayatınız daha düzenli olacak, daha planlı, programlı bundan sonra olacak gibi görünüyor. Ve aydınlık var burada, güneş doğuyor. Ne demek? Güneş bir yükseliş, finansal alanlar yükseliş, işle ilgili yükseliş, terfiler. Dediğim gibi belki e, mesela iş ilgili bir proje tamamlamışsın ya da bir iş görevi tamam, bir herhangi bir görev üzerine çalışıyor olabilirsin. Bu görev tamamlanıyor olabilir. Ve bununla ilgili bir haberler alacaksınız. Terfi ilgili, e, e, iş ilgili, kariyer ilgili tabii haberler de olabilir burada yengeçler. Evet, bugün de açılımı sonlandırıyorum. Sizden ricam video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlar için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.